Herkese merhaba, ben Suna. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda SEO nedir, iyi bir SEO nasıl yapılır bunun hakkında konuşacağız. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Öncelikle SEO nedir bundan bahsedelim. SEO, arama motorları optimizasyonunun kısaltmasına verilen isme denir. Arama motorlarında, organik arama sonuçlarında daha üst sıralarda yer deposu sağlayan bir dijital pazarlama stratejisidir. SEO, web sitelerin görünürlüğünü ve trafiğini arttırmak için kullanılır. SEO, web sitelerinin daha iyi taranmasına ve daha doğru sonuçlar elde edilmesine yardımcı olur. Arama motorları tarafından taranırken daha iyi sonuçlar sağlamaktadır. Güzel yazılmış bir SEO, daha fazla üst sıralarda olmamıza ve insanlar tarafından daha çok dikkat çekmemizi sağlayacaktır. SEO iyi bir web başarısı elde etmemiz açısından da önemlidir. Çünkü arama motorlarında daha iyi bir sıralama sağlamamıza, daha çok geniş kitlelere hitap etmemize ve daha çok üst sıralarda olmamızı sağlamaktadır. Ayrıca dijital platformlarda da önem sağlamaktadır. Çünkü doğru ulaşılmış bir hedef kitle ve doğru anahtar sözcüklerle dijital anlamda bir strateji elde etmemiz olasıdır. Site içi on-site ve site dışı off-site olmak üzere ikiye ayırmaktayız. On-site kısım sitemizin içindeki tasarımlar, grafikler, metinler, alt metinler ve fontları kapsamakta. Off-site kısım ise web sitemizin dışında sosyal medya uygulamaları aracılığı ile dış bağlantılarla ya da diğer pazarlama metotlarıyla yaptığımız kısımları kapsamaktadır. Etkili bir SEO yapmak için öncelikle doğru anahtar kelimeyi bulmalıyız. Markamızla ve içeriğimizle ilgili anahtar kelimeyi bulursak Google tarafından daha üst sıralarda bulunacağız. Sonrasında mobil uyumluluk, sayfamızın hızı, meta kavramları, iç bağlantılar, dış bağlantılar ve alternatif metin kavramlarına da dikkat edersek etkili bir SEO oluşumu yapmış olacağız. Sitemizin hızını düşüren ögeleri kaldırmalıyız. Sitemizin başlık ve alt başlıklarını doğru ayarlamalıyız. Meta açıklamalarını doğru kurgulamalıyız. Görsel optimizasyonlarını yapmalıyız ve düzenli olarak sitemizi güncellemeliyiz. SEO ile uğraşan herkesin bildiği ve öğrendiği ilk kavramlar siyah şapka ve beyaz şapka SEO'lardır. Hadi gelin biraz bu kavramlara bakalım. Siyah şapka SEO ve beyaz şapka SEO arasındaki en önemli farklardan birisi bir web sitesini iyileştirmeye çalışırken kullanılan tekniklerle ilgilidir. Siyah şapka SEO daha çok insanlara değil taramalara odaklanır. Siyah şapka SEO daha yüksek arama motorları elde etmek için ve arama motoru kurallarını ihlal etmek için kullanılan teknikleri ve stratejileri ifade etmektedir. Genelde uzun vadeli bir yatırım yapmak yerine sitelerinden hızlı sonuç almak isteyenler için kullanılan bir tekniktir. Beyaz şapka SEO ise bir arama motorunun aksine bir insan kitlesini hedefleyen alternatifleri ele alır. Genellikle beyaz şapka SEO'da kullanılan teknikler arasında anahtar kelime bulmak, anahtar kelime analizi yapmak, araştırma yapmak, daha etkili sonuçlar alabilmek için meta etiketlerini yeniden yazmak, geri bağlantılar kurmak ve okuyucular için içerikler yazmak yer alır. Beyaz şapka SEO kullananlar genelde sonuçlarını daha uzun süreli aldığı için web sitelerini bir yatırım yapmayı planlayanlar tarafından kullanılmaktadır. Kaliteli içerik oluşturmak önemlidir. Çünkü arama motorlarına gezilmeye değer ve eşsiz bir site oluşturduğunuz belli eder. Hem kısa hem de uzun kuyruklu sitenizle alakalı anahtar kelimeleri araştırmak da önemlidir. Anahtar kelimeleri başlıklara, bağlantı metinlerine ve sayfa başlıklarına doğal olarak eklediğinizden emin olmanız gerekmektedir. Ayrıca düzenli olarak yeni alakalı içerikler eklemek de önemlidir. Siteniz içerik açısından ne kadar zengin olursa, sitenizin bağlanma olasılığı en yüksek olan arama motorları, ziyaretçiler ve web yöneticileri için daha değerli görüneceğinden o kadar iyidir. Kaliteli içerik oluşturmak zaman alıcı olsa da uzun vadede buna değecektir. Son olarak gri şapka SEO'dan bahsetmek istiyorum. Arama sonuçlarını manipüle etme niyeti taşısa da kuralların kesin ihlalinden kaçınan taktikleri kapsamaktadır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu dakikaya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiğince size SEO hakkında bilgi vermek ve bu konuda sizinle eğlenceli bir video çekmek istedim. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Ben çekerken çok eğlendim. Bir sonraki videolarda daha güzel ve daha mutlu olarak görüşmek üzere. Görüşürüz.